Victor Hugo'nun Sefiller kitabından bahsedeceğim bugün size. Gördüğünüz üzere gözü korkutan bir kalınlığı var ama okuması gerçekten çok kısa sürüyor ve size bugün elimden geldiği kadarıyla bunu tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle tarih tekerrürden ibaret ve o yıllarda, yani 18. yüzyılda olan şeyler şu anda da, yani 20. yüzyılda da devam ediyor. Bunu önleyemiyorsunuz çünkü her zaman bir açlık, her zaman bir insanların görmek istemediği şeyler, arka plana itilen şeyler var ve herkes ne kadar sorunlarını yaşasa bile bunu gizlemeye çalışıyor ve o sorunlar karşısında çabaları ve devamlı bir şekilde mücadelelerini öğreniyoruz. Hepimizin hayatında bu kitabın içerisindeki karakterler bir şekilde yansıyor ve yaşıyor. Size bunlardan bahsetmeye çalışacağım. İsterseniz öncelikle yazardan bahsedeyim, Victor Hugo'dan. Victor Hugo benim Fransız edebiyatında sevdiğim yazarlardan. İlk kitaptaki Dumas gibi. Bunu da çok sevdim. İşte Emile Zola falan da var. Bunu da tavsiye edebilirim. Diğer videolarımda onlar da gelecek. Klasiklere devam ederken küçükken herkesin okuduğu Sefiller'i şu anda belgesel tadıyla kalın cildini ve detaylandırılmış halini okudum. 3 haftamı falan aldı ama çok yoğun bir vakit geçirdim. Çok az ilgilenebildim kısaca. Yani siz alıp okursanız bunu neredeyse 2 haftada, 1 haftada, yani 10 günde falan da okuyabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hugo'ya geçeceğim. Hugo tek çocuk. Şöyle tek başına yetişmiş, 12 yaşında fen okuluna gitmiş ve orada aldığı eğitim sonucunda ondan sıkılmış ve şiir yazmaya başlıyor. 15 yaşında bir tane şiir yarışmasını kazanıyor ki şöyle düşünün, eskiden küçükken yapılan şeyler, insanları az nüfuslu yerlerde yapılan şeyler büyük şöhret getirir ve bunun sonucunda Hugo yavaş yavaş ün kazanmaya başlıyor. Romantik bir akımda yazılmış bu eser. Arka planında din, doğa, aşk, özgürlük, adalet ve insani ilişkileri ve çıkar çabalarını görebiliyorsunuz. Şunu söylemem gerekiyor. Hugo 20'li yaşlarına geldiği zaman opera yazmaya başlıyor. Opera çok tutulan bir şey. Müzikalleri çok fazla araştırıyor ve bunun üzerine varlıklı bir aileden geldiği için biraz da entelektüel çevreler vasıtasıyla yetişiyor ve 28 yaşındayken ilk operasını Paris'te yayınlıyor ve çok büyük ün kazanıyor buradan. Ondan sonra Hugo gerçek bir kral taraftarı olmasına rağmen ölümünün son yıllarına doğru cumhuriyetçi tarafına geliyor ve bu kitapta Fransız ihtilalinden sonra dile getirilen tam anlamıyla oluşamamış ihtilalden sonra geri kalan kısımda devrimden sonraki hayatı ve o sokakları algılıyoruz. Yani okurken bunu çok güzel açıklıyor. Son olarak Hugo hakkında söylemek istediğim şey, son eserlerinde ki oğlu ondan önce vefat ettiği için çok kasvetli ve depresif eserleri meydana getiriyor. Diğer eserleri, yani meşhur eserleri Notre Dame'ın Kamburu ve Bir İdam Mahkumunun Güncesi, bunlara da bakabilirsiniz. Kitabımıza yavaş yavaş geçiş yapacağım. Bu biraz spoiler değil de elimden geldiği kadarıyla ana hatlarıyla anlatmaya çalışacağım. Ana karakterimiz Jean Valjean, kürek mahkumu birisi ve Bir somun ekmek çaldığı için 5 yıl kadar hapiste kalıyor. Bu çok üzücü bir şey çünkü yakın tarihimizde bu tarz olayları hani Türkiye'de, dünyada her yerde görüyoruz. İnsanlar bir şey uğruna, yani aç kalmamak için bir şeyler çalıyorlar ve aklıma direkt hani baklava çalan çocuklar falan geldi. Çok üzücü bir şey. Bu dokunan bir şey. Yani ne bileyim, birisi en sonunda aç kalmamak için ideolojileri geçin. Hayatta en temel ihtiyacınız bu ve bunun için savaş veriyorsunuz ve yani nasıl diyeyim, ekmek çalıyorsun ama hapishaneye düşüyorsun, 6 ay, 5 yıl ekmek bedava veriliyor. Bu garip bir şey. Yani bunun aurasını insanların idrak edebilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kısaca şöyle özetleyeyim. Jean Valjean etrafında ve onun çevresinde rastladığı insanları biz bu kitapta ele alıyoruz. Jean Valjean 3 kez kaçmaya çalışıyor bu sürgün hayatından ama her kaçmaya çalıştığında yakalanıp 3 yıl, 5 yıl, 6 yıl kadar neredeyse cezalandırılıyor ve birkaç saatte olsa özgür hayatının tadına varıyor. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Yani özgürlüğün ne demek olduğunu paha biçilemez bir şekilde anlatıyor. Yani kitapta bunu gerçekten derin bir şekilde idrak etmenizi sağlıyor. Ve sonucunda 19 yıl kürek mahkumiyetinden sonra hissiz bir insan şeklinde normal hayatına geri dönüp elindeki bir belgeyle bir kasabada yol düşüyor ve kasabada baş piskoposumuz yeryüzündeki bir peygamber gibi çok ulu bir insana denk geliyor. Kimse evine almıyor, hangarını, kapısını açmıyor parası olduğu halde onu dışlıyorlar. Çünkü damgalanmış oluyorsunuz ve kimse size güvenmiyor. Yani bir sabıkanız var, ağır bir sabıka ama bir somun ekmek çaldığınız için kimse size kapısını açmıyor çünkü paranız olsa bile bir damganız var. Yani lekelenmiş gibisiniz. Kitapta bunu ilerleyen zamanda başka karakterleri üzerinde de gelişimini aktarmaya çalışacağım. Piskopos bunu evine alıyor ve gümüş takımlarını her gelen misafirde yemek takımlarını kullanıyorlar. Neyse, akşamın oluyor ve Jean Valjean bu gümüş takımları çalıyor. Gece kaçtığında pişman olmasına rağmen sabah yakalanıyor ve jandarma piskoposun evine geldiğinde efendim bu takımlar sizin mi dediğinde piskopos hayır, bu takımları ona ben verdim, ona ait, artık benimle bir aidiyeti yok. Bu yüzden hatta bazı eşyaları eksik oldu diye piskopos Jean Valjean'ı orada kurtarıyor ve Jean Valjean çok büyük bir şekilde hani 19 yılın getirdiği kindarlık mı diyeyim, hani dolmuşlukla rahatlıyor ve çok garip hissediyor. Yani ben hayatımda kimseye iyilik yapmadım ama bu adam bana bu şekilde tekrardan hapse girecekken yardımcı oldu ve beni rahatlattı mantalitesiyle gibi düşündüm ben. Yani orada çok büyük bir boşalma yaşıyor ve bunun sonucunda hayatı tamamen değişiyor. Jean Valjean bu şekilde hikayemizin ana karakteri sonrasında bir şehirde tekrardan hayata dönüp güzel şekilde, dürüst bir şekilde yaşadığı için belediye başkanlığına kadar yükseliyor ve yaşadığı şehri kalkındırıyor. Hatta fabrika sahibi oluyor ve bu fabrikasında Fantine diye diğer bir ana karakterimizden bir tanesi devreye giriyor. Onu tanıyoruz. Fantine çok güzel bir kadın. Bir tane yasak aşkı var ve bu yasak aşkı neticesinde bir tane çocuğu dünyaya geliyor. Cosette. Fantine'i dul bırakan avukat karakterimizi bundan sonra görmüyoruz. Bırakıp gidiyor. Kadın yeni doğan bebeğiyle baş başa kalıp hayat mücadelesi vermeye çalışıyor. Bunu fabrikada çok düşük ücretleri alaraktan meydana getiriyor. Bu çok acınası bir şey. Çünkü herkes o genç kadına çocuğu olmasa Herkes evlenecek, beraber olmak isteyecek, arkadaşlık kurmak isteyecek, çok iyi işlerde belki çalışacak. Çok güzel bir güzelliği var, çalışkan birisi ama kimse bunun sorumluluğunu almak istemiyor ve Fantine tek başına mücadele veriyor. Hatta fabrikada çalışabilmek için Cosette'i, yani kızını Thénardier diye bir hangar sahibine, yani yemek veren bir hangar sahibine bırakıyorlar. Ailesine bırakıyorlar. Onlar da çok iğrenç insanlar ve her seferinde Fantine'den para istiyorlar. Fantine artık ödeyemiyor. Gerçekten kendi ihtiyaçlarını karşılayamayacak dereceye gelmiş. Bir durumda sadece kızını düşünüyor hayatta. Onun için yaşıyor ve onun için yaptığı birçok fedakarlık var. Size bunlardan bahsetmek istemiyorum. Bunu kitapta okursunuz ama yani bir kadının kendi kızı için fuhuş batağına düştüğünü görebiliyorsunuz. Bu çok acıklı bir şey. Dedikodu üzerine atılıyor fabrikadan, Jean Valjean'in fabrikasından ve herkesin iyi dediği Jean Valjean'e çok büyük küfürler ediyor ve insanlar bunu anlamıyor. Diğer bir karakterimiz Javert. Javert çok disiplinli ve yasayı yürürlüğe koymaya çalışan bir despot bir komiser. Herkesi hizaya dizmek değil de çok disiplinli ve işini çok iyi yapan bir insan. Jean Valjean'i tanıyor ve ona karşı bileniyor, yani onu yakalamak istiyor. Sen kürek mahkumusun, nasıl hani kimliğini gizleyerek bu noktalara kadar geldin diyerekten onu deşifre etmeye çalışıyor ve bunu ilerleyen yerlerde bu okuduğunuzda size bırakıyorum. Onun da kendi içerisine verdiği adalet savaşları var. Javert bunu temsil ediyor. Ahlak kısmını işin şeyde görüyorsunuz. Fantine'de görüyorsunuz. Cosette Fantine'in kızı. Cosette Thénardier'ler ailesinde çok kötü işkenceler ve eziyetler görüyor. Bunu aşabilmek adına yolu burada şeye dönüşüyor. Yolu burada Thénardier'ler ailesine dönüşüyor Jean Valjean'in ve Thénardier'ler ailesinde bu kötü davranan kıza, bunu kronoloji olarak kaçırdım. Fantine hasta yatağındayken Jean Valjean'le karşılaşıyor. Jean Valjean bu durumunu anlayıp kızını Cosette'i Thénardier ailesine almak için söz veriyor ve burada Javert de var. Javert'ten tek isteği ben bunları halledeceğim, bana lütfen zaman tanı. Bir şekilde bunu halledecekken esas hikayemiz burada gelişiyor ve Jean Valjean Thénardier ailesinin yanına giderken Cosette gece hala çalışmakta, 5 yaşında. Kızı temizlikçi olarak kullanıyorlar. Bu çok acıklı bir hikaye. Yüksek paralar vererek Thénardier ailesinden tekrardan alıyor Cosette'i ve kızı bildiğiniz kurtarıyor. Orada hatta daha fazla para koparabilir miydim gibisinden. Yani çok rezil ve alçak bir şey. Kesinlikle normal bir şey değil ve oradaki hikaye beni çok buruk bir şekilde nitelendirmişti. Jean Valjean tekrar hayata dönerken Cosette'i de yanına alıyor ve Cosette'le beraber insanın duyduğu tekrardan özlem ve sevgiyi Cosette'in babasıymış gibisinden kendisi de kendi kendine geliştirerek insancıl duygularını kazanıyor yavaş yavaş ve burada çok büyük bir karakter değişimini görüyoruz. Sonrasında direkt uzatmadan şöyle geçiş yapacağım. Daha farklı insanın hayatında yaptığı iyilik bir şekilde olursa olsun karşısına çıkıyor ve farklı karakterlerle karşılaşıp burada şeyi görüyoruz. Yani yaptığı Jean Valjean'in maddi, manevi kendi hayatını riske atması ve bunun sonucunda Bunun getirisi olarak yani kayıtsız bir adam ama insanlar onun bu yaptıkları karşısında her şekilde etkileniyorlar ve buraya geleceğim. Marius karakterimiz var. Avukat. Bu parkta Cosette büyümüş. Jean Valjean'le bir hayat sürüyorlar ve Cosette de parkta kaynaşırken Marius güzel bir flörtleşme hikayesi söz konusu oluyor. Marius'un babası zengin, dedesi çok zengin. Babası da bir savaşta onu hayatını kurtaran aile var. Bu da Dinardi ailesi. Yani tekrardan karna karakterlerim. Bebeğe de çok teşekkür ederim. <laughs> Bence birinciden başlasan daha iyi olur. Ha tamam. Fransız devriminden sonra halk kralcılara karşı sokakta ayaklanıyor ve gerçekten orada barikatlar kuruluyor, mücadele var. Javert bir kesimde orada Marius kendi aşkını Cosette'i bırakıyor. Cosette ondan haber almaya çalışıyor. Marius ön saflarda savaşırken verdiği mücadeleyi ve oradaki çok güzel işte karakterler var. Gavroche var mesela. Gavroche beni çok hüzünlendirdi. Ve Hugo'ya çok büyük kızdım yani. Olmamalıydı ya, neyse. Çok üzgünüm Gavroche adına. Atladığım yer var mı diye düşünüyorum. Neyse, Marius yaralanıyor ve Jean Valjean onu bir şekilde taşıyıp Fransız lağımlarına sokuyor. Yani hikaye şöyle ilerliyor. Çok fazla ana hikayeden kopuk bir şekilde. Waterloo Savaşı, lağımları, dini prosedürler, mesela 25 yaşına gelmeden aile evinde ne derler, İzin almadan evlenemiyorsun. Fransa'nın kendine göre kültürünü iyi bir şekilde oturtuyor. Bu çok önemli ve sıkabiliyor gerçekten. Yani ben birkaç kez bırakmıştım, tekrardan başladım. Ama şunu söylemem gerekiyor. Marius'u kaçırdıktan sonra Jean Valjean Fransız lağımlarından çıkartırken tekrardan Thénardier'lerin babasına rastlıyor. Baba Thénardier, Monsieur Thénardier'e rastlıyor. Thénardier onun bir cinayet işlediğini ve bu cinayeti ona para verirse onu zindandan çıkartabileceğini anlatıyor ve oradan kaçıyorlar. Yani bir şekilde neredeyse ölü, yarı ölü yarı baygın bir şekilde olan Marius'u Jean Valjean oradan kurtarıyor. Jean Valjean onun cebindeki kağıtta Cosette'se öldüğünde söylemesi gerekenleri yazdığı için Jean Valjean ona ayrıyeten hani kendi kızı için bunları yaşayan ve hani onu gerçekten sevdiğini gösteren adam için kendi hayatını riske ataraktan onu kurtarıp kendi ailesinin olduğu yere getiriyor ve oradan ayrılıyor. Bunu yaparken Javert, yani ana komiserimiz de onu bu şekilde görüyor ve onu tutuklamaya çalışıyor. Hatta orada tekrardan bir kendi iç hesaplaşması sonucunda Javert'in bu durumu bırakması söz konusu. O kısımları siz de okursanız lütfen ilgileneceksinizdir, eminim buna. Kısacası bu roman bu şekilde ilerledikten sonra Marius Cosette'le tanışıyor. Javert kimliğini gizlemişti. Marius'un ailesinin evine getirdi, dedesinin yanına teslim ettiğinde çok zenginler. İyi bir şekilde tedavi olduktan sonra hayata dönüyor ve Cosette'le tekrardan ilişkileri yürüyor. Bu sefer de mutlu bir hikayeyi görüyoruz. Gerçekten tarih tekerrürden ibaret mi orasını bilmiyorum ama bu hikaye bana çok dokundu. Yani Ahlak, siyaset, özgürlük. Yani Hugo bu eserinde çok güzel bir şekilde Fransa'yı eleştiriyor. Fransa'nın arka sokaklarına dair birçok bilmediğimiz tarihi şeyler görüyoruz. Bir nevi belgesel niteliğinde. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu eseri ve bakmanız gerekiyor. Yani herkesin kendi içerisinde bir şeyler bulacağını düşünüyorum. Ben bunu okudum. İnanın gözünüzde çok büyütmeyin. Her şey sadece başlamaktan geçiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Sıradaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.